Eskimeyen Dostlar Derneğimizin kuruluşunda emeği geçen çok saygıdeğer kardeşlerimize, büyüklerimize sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. Allah bu güzel yolda, bu birlik ve beraberlik içerisinde bizi birlikten, beraberlikten, sevgiden, kardeşlikten ayırmasın kardeşler.
Nevşehir Eskimeyen Dostlar Derneği düzenledikleri geceyle bir araya gelerek hasret giderdi. Nevşehir Eskimeyen Dostlar Derneği tarafından Esnaf ve Sanatkarlar Kooperatifi Düğün Salonu'nda buluşma programı düzenlendi. Programa Nevşehir AK Parti Milletvekili Mustafa Açıkgöz, yirmi yedinci dönem Nevşehir Milletvekili Mehmet Varol, Meclis Başkanı Gürbüz Dinç, Esnaf ve Sanatkarlar Birlik Başkanı Mehmet Pınarbaşı, Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mustafa Düzgün, Esnaf ve Kredi Kooperatifi Başkanı Erdoğan Korkutmaz, Nevşehir Eski Belediye Başkanı Rasim Arı, Kavak Eski Belediye Başkanı Celal Yiğit, dernek yöneticileri ve çok sayıda üye katıldı. AK Parti Milletvekili Mustafa Açıkgöz şu açıklamalarda bulundu.
Bu şehrin bir evladı olmaktan, bu şehre hizmetkar olmaktan gerçekten çok onurluyuz ve şerefliyiz. Tabi bu şehir vicdanı şehir dedi Fikret kardeşim. Şöyle baktığımız zaman Türkiye dünyanın vicdanı. Türkiye nüfusuna göre dünyada en çok yardımı yapan ülkelerin başında. Ama Nevşehir'e geldiğimiz zaman da Nevşehir'de bunu övünerek ve gururla söylüyoruz. Nevşehir'de Türkiye'de ilk üç arkadaşlar, değerli hemşehrilerim. Allah razı olsun. Bu şehrin her bir ferdi, sanayicisi, çiftçisi, tüccarı, memuru, amiri, bürokratı, siyasetçisi, her bir ferdi Kozaklı'dan Hacı Bektaş'a, Hacı Bektaş'tan Avanos, Avanos'tan Ürgüp'e, Ürgüp'ten Gülşehir'e, Gülşehir'den Acıgöl'e, Derinkuyu'ya kadar Nevşehir merkezdeki her bir vatandaşımız, her bir Nevşehirlimiz Anadolu'nun o güzel irfanını taşıyan çok güzel insanlar. Ve Türkiye'de de bu vicdanı taşıyan ender insanlardan bir tanesiniz. Anadolu irfanı taşıyan güzel insanlardansınız. Allah razı olsun Nevşehirli olmaktan, Nevşehir kimliği taşımaktan, bu şehre hizmetkar olmaktan büyük onur ve şeref duyuyoruz. Sizlere hizmetkar olmaktan büyük onur ve şeref duyuyoruz. Gerçekten güzel bir program, güzel bir dernek. Yani dostluğun da eskimez, dostluğun eskisi de olmaz. Yani bu dostluklarımız daim olsun. İnşallah ilelebet olsun. Bu şehrin gerçekten birliğe, beraberliğe, dirliğe her zamankinden çok ihtiyacı var. İnşallah bunu da hep beraber başaracağız. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde ve liderliğinde Türkiye yüzyılına katkı sağlayacak şehirlerden bir tanesi de Nevşehir. Bu yüzyıl, yeni yüzyıla, yeni inşa yüzyılına katkı sağlayacak bir şehirlerden bir tanesi Nevşehir. Turizmiyle, tarımıyla, sanayisiyle, esnafıyla, çiftçisiyle hep beraber inşallah o büyük Türkiye'yi inşa ederken Nevşehirli hemşehrilerimize katkısı mutlak surette olacaktır, olmaya devam edecektir. Allah razı olsun. Her birinizi çok seviyoruz. Hatamız, kusurumuz, eksiğimiz, noksanımız olabilir. Ama bütün Nevşehirli hemşehrilerimiz bilsin ki samimiyetimizle, ihlasımızla, gayretimizle bu şehre bir artı ne katabiliriz?
Bu şehri nasıl büyütebiliriz, bu şehre nasıl bir katkı sağlayabiliriz diye niyetimizden asla şüphe duymayın. Tekrar söylüyorum, kusurumuz, hatamız, eksiğimiz, noksanımız olabilir ama asla ve asla niyetimizden şüphe duymayın. Bütün gücümüzle, gayretimizle gece gündüz çalışıp bu şehri büyütmek, bu şehri daha da çok yaşanabilir hale getirmek için gece gündüz çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.